Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız var. Yine durup durup sana beni dolduracaklar. Bir bavula tüm acılarımı sığdıracaklar. Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız var. Yine
G. Sistem. Google. Google. Mahmut Özdemir. Sesli menü aşağıdan yukarı doğru geniş. TRT1 HTT TRT1 https://www.tr V Google Chrome TR V TR Toggle ana Toggle G V TR genişlet ana D P Sine Arş yayın canlı %0 %0 ilerleme çubuğu web görüntüleme sekmeyi kapat. Google Chrome TR video düğme TR 100.0 100.18 canlı düğme düğme.
Patates olabilir mi? Neden olmasın?
Ya, neler düşünüyoruz patates
Babam parator dedi.
Ah. Bu şahane baba kız beni bugün efendim 3 bölümlük yordular, şu halime bakın. Dizlerim titriyor çünkü şunu samimiyetle söylemem lazım. Asla bulamadım. Ve o yüzden de ya deniyorum. Aslında kelimenin çoğu var. O yüzden de dedim ya bulamayacaksak gönderelim ama Yaşar abi dedi ki biz neler deniyoruz ki? Patates. Ve tıpkı da Ebrar'ın dediği gibi oldu. Hani çok zor sormuyorsunuz siz demişti. Efendim patates sormuşuz. Ama şimdi bunların hepsini bir kenara koyalım. Bu cevapla birlikte hem de daha 29 saniyemiz var.
Onu eve götürebiliyor muyum?
Ne demek istediğiniz yere Ebrar ve Yaşar abi 29 saniye yanında eve bir de ne götürüyorlar biliyor musunuz? 7 harfli süper lingo kelimenin karşılığı olarak toplamda 187.300 lira götürüyorlar. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu sevinç hakkınız. Sevinin vallahi gönlünüzce.
Ben 7 harfi bildiğimden daha şu an mutlu olamadım. O daha mutlu ediciydi.
Ebrar çalıştım çalıştım dedi Yaşar abi. Ama o an çok güzel söyledi. Patates.
Kan ter içindeyiz stüdyodaki.
Aynen.
Serindir stüdyomuz.
Evet.
Neler söyleyeceğiz Yaşar abi, buyursunlar.
Abi çok mutluyuz. Gerçekten çok güzel bir başarı bizim için. Yani çok zor şeyler düşünmeye başlamıştım artık, parator falan. Önümde patates varmış yani.
İyi ki söylemedin öyle bir şey.
<laughs>
İmsiz parator. <laughs>
Of. Vallahi tebrik ediyorum. Ebrar neler söyleyeceğiz?
Ben çok mutluyum yani geldiğimiz için çok güzel bir anı kalacak.
Harika bir anım.
Arkadaşlarım bile diyorlar sinema salonu tutalım hep beraber izleyelim. <laughs> Ama ben onlara şey yapıyordum yani acaba ilk de elenirsem ne yapacağım, beni izlemeyin o zaman diye. Şu an rahatça izleyebilirler. <laughs>
Sınıfta Ebrar, bunu konuşmadık programın başında ama sınıfta ilk haberi aldığında bir çığlık atmışsın. Gidiyoruz Lingo Türkiye'ye diye.
Evet, evet, evet.
İşte o sevinç burada şahane bir tabloya dönüştü. Bence 187.300 lira gerçekten çok güzel bir tutar. Bunu bir kenara koyuyorum. Zaten pırıl pırıl belli ki gençler yetiştiriyorsun Yaşar abi.
Hamdolsun.
Ben bir kere daha bu ülke için sana teşekkür ediyorum. Ama baba kız bir şeyi de burada şahane bir şekilde başarmış olduk. Hayatımızın sonuna kadar hatırlayacağımız da bir anı oldu.
Evet.
Bence en güzeli de bu.
Evet, kesinlikle.
En güzel. Tabii ki. Tabii ki.
Efendim buyur Ebrar.
Biz zaten anı biriktirmek için geldik. Yani yıllar sonra da izleyebileceğimiz güzel baba kız bir anımız olsun diye. O yüzden bununla da taçlandırdık Allah'ın izniyle. Çok mutluyum o yüzden çok teşekkür ederim.
Çok şükür. Ayrıca Alp Osman ve Dilrubay'a da buradan hem selam yolladık hem de arkadaşlar görev tamamlandı, hiç merak etmeyin. Bir kere daha alkışlıyorum ben bu şahane aileyi. Gerçekten çok heyecanlandık ve gerçekten efendim kanter içindeyiz. Hani çok samimiyetli biliyorsunuz, ben size hiçbir şey saklamıyorum. Hani öyle yorgun ama mutluyum ki oh çok şükür bu programı yaptığım için çok mutlu olduğum günlerden birini daha yaşamış oldum. Hem çok keyifli zaman geçirdik hem de üstüne şahane bir şekilde taçlandırdık. Sizler de evet bu sene veyahut umuyorum ki gelecek sene de TRT1 ekranlarında oluruz.
5 dakika 5 18.
Gelecek sene bizimle beraber olmak için şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden başvurun. Sezonun son günlerine geldiğimiz bu günlerde de merak etmeyin birazcık zaman geçiyor belki ama illaki sizleri de buraya çağıracağız, misafir edeceğiz ve ayrıca TRT1 ekranlarından da ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Ebrar, Yaşar abi ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life Mobilya sundu.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye'nin birinci kanalında ana haber bültenine hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kamu yararının her şeyin üzerinde olduğunu söyledi. Görevini ve yetkisini kötüye kullanan, Beytülmal'e el uzatan kimsenin gözünün yaşına bakmadık, bundan sonra da bakmayız dedi. Erdoğan, etik eğitimi ve etik eğiticisi yetiştirilmesi işbirliği protokolü imza töreninde konuştu. Milletin tek bir ferdinin bile hak ve hukukunun çiğnenmesine müsaade etmeyeceklerini vurguladı.
Görevini ve yetkisini kötüye kullanan, milletin talep ve beklentilerine cevap veremeyen, çözümün değil,
Geri. Canlı iz. %0, %0, ilerleme çubuğu. Web görüntüleme. Google Chrome. TRT1, düğme. T, 100 nok, 100 nok, 10, canlı, düğme.
da bakmayız.
Düğme. 7 kay.
Kamu yararının diğer her şeyin üzerinde.